514 itfaiye ve destek ekipleri, toplamda 208 araç ve iş makinası, 8 jeneratörle burada arkadaşlarımız çalışmalarına devam ediyor. Temel gıda maddelerinden ihtiyaç maddelerine kadar ilk andan itibaren bölgeye ulaştırdık. Biz çok ivedi 130 bin ekmek buraya gönderdik. Ekmek fabrikamızın üretimini tamamen buraya yönlendirdik. Satışları durdurduk. Çocuk bezi ve mama konusunda da biz çok hassas davrandık. İlk gönderdiğimiz ihtiyaç maddelerin başında da o geldi. Burada 3 mobil mutfakla biz hizmet veriyoruz. Bir tanesi mobil tır zaten. İlk günlerde köyler biraz dikkatlerden uzak kaldılar. Biz köylere de yemek servisi yapıyoruz. Şu anda da devam ediyorlar. 3 noktada internet erişim kurduk. Hatay Belediye'mizin sistem odalarının altyapısını Mersin'den yöneteceğiz. 3 gün önce defin sorunu vardı. Hemen müdahale ettik. 100 kişilik bir ekip, şu anda herhangi bir sorun kalmadı Hatay'da. Defin konusunda da büyük bir aşama kaydettik diyebiliriz. 500 çadırda imalattan çıkmak üzere bölgeye ulaştıracaklar. MESKİ vidanjör hizmeti veriyor bölgeye. Bir ekip dün itibariyle çalışmaya başladılar. Orayı ayağa kaldıracaklar. Otellerde, tesislerimizde ivedi oluşturduğumuz spor salonları gibi alanlarda vatandaşımız var. Şu anda herhangi bir tıkanıklığımız yok. Misafir kabul etmeye devam ediyoruz. Hem bizim misafirimiz olanlara hem diğer bölgelerde bulunanlara psikolog ve PDR uzmanları eşliğinde özellikle çocuklara terapi veriyoruz.